Merhaba YouTube. Ben leaflook. Bugün ne konuşacağız arkadaşlar? Bugün konuşacağımız şey çoğu YouTuber'ın da bundan nefret ettiği, tiksindiği ve artık gına geldiği saçmalama YouTube videosu. <clears throat> Şimdi bu videoyu ilk başta bir Burak çekti. Arkasından aynı başlıkla bu tarz bir video çekildi. Hepimizin yandığı, hepimizin dilinin yandığı, hepimizin sevmediği, hepimizin bok gibi duruma düştüğü olay şu. <clears throat> Bizim izlenmelerimiz neden bok gibi bir şey, bok gibi bir şekilde bok çuvalı tarzında düştü? Şimdi şöyle düşünün, <clears throat> tamam mı? Bu konudan Burak da tiksinmiş durumda. Burak oyunda bilmeyen yoktur şu an. Zaten hani biliyorsunuz aynı evde yaşadık 6 ay Burak'la birlikte. Şöyle bir şey var arkadaşlar. YouTube bizi çok büyük bir ihtimalle bilerek aşağı sürüklüyor. Nasıl olur derseniz bu adamın 2,5 milyon abonesi var. Bakın 2,5 milyon abonesi var ve bu adam videoda diyor ki benim kanalıma abone olanların sadece %10'u, ki düşünün %10 gerçekten çok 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 küçük bir sayı. %10'u izlese benim videom 250 bin izlenirdi diyor. Sonuna kadar haklı. Evet. YouTube'un şu anda yaptığı şey maalesef bizim erişimimizi, sizlere olan erişimimizi düşürmek. Nasıl oluyor? Şöyle anlatayım size. Şimdi bir kanalınız var diyelim, tamam mı? Atıyorum 1 milyon aboneniz var. Tam 1 milyon. 1 milyon aboneniz var. Ve sizin izlenme sayınız şuna bağlı olur. Ya çıktığınız trende, yani ya trende çıkarsınız çok fazla insana ulaşır. Ulaşılabilirliğiniz olur. Çok fazla insana olur böyle. Bayağı olur. Çünkü Türkiye trendini herkes görüyor. Sadece oyun oynayan bilmem ne yapan adam değil. Tamam mı? İkinci olarak kendi aboneleriniz sizin videonuzu izler. Öyle izlenme kazanabilirsiniz. Yani nasıl olur? 1 milyon aboneniz var. Atıyorum bunun 1 milyon tanesinin yarısı küçük. Ya küçük derken atıyorum 5'e gidiyorlar, tamam mı? Yarısı 5'e gidiyor, diğer yarısı da normal insanlar. Şimdi bunların arasında bir matematiksel hesap yaptığınız zaman, tamam mı? Bu kanalın en azından hafta sonu erişilebilirliği %50 %60'ın üstünde olması lazım. Yani bu ne demek oluyor? 1 milyon abonen varsa sen hafta sonu cumartesi pazar, çünkü herkes evinde ya da bilmem ne de, hani erişebilirlik daha fazla olması gereken bir gündür bu. Cumartesi veya pazar senin en az 500 bin 600 bin izlenmen lazım. Attığın videonun 24 saat içinde. Bakın bunların hepsi 24 saatlik istatistikler. Fakat YouTube bizim erişilebilirliğimizi bok etmiş durumda. Ben bunu bayağıdır anlatıyorum. Bu şimdi saçmalama YouTube olayı çıktı ve ben de bunun için bir video çekmek istedim. Çünkü ben bunu bayağıdır anlatıyorum. Erişilemiyoruz. Şu an bu kanalda 611 bin abone varken bu kanalı izleyen sayısı %5. Bakın attığım videoyu bir gün içinde izleyen kitle %5 %4 arası değişiyor. Ve şöyle bir şey diyeceksiniz ki abi içerik kötü, içeriği kötüleştirdin. Eyvallah. Eyvallah. Okey, bakın buna eyvallah. İçeriği kötüleştirmiş olabilirim. Tamam, kabul. İçerikleri daha boktan bir hale getirmiş olabilirim. Buna da kabul. Fakat ne olursa olsun bir sosyal medya hesabının, tamam mı? Özellikle çok büyük bir rakam, 611 bin kişi az değil. Çok büyük bir rakamın erişilebilirliği %4, %5 olamaz. En azından erişilebilirliği en az %10'a çıkması lazım. %15, %20'ye çıkması lazım ki ben bunu göremiyorum hiç. Şöyle bir şey var şimdi. Şimdi iftira atmak gibi olmasın ama fakat şu an bir fotoğraf koyacağım buraya. Tamam mı? Burada gördüğünüz video, bu video ilk yayınlandığı anda trende girdi. İlk yayınlandığı anda trende girdi. Yayınlanır yayınlanmaz trende girdi. Ve bu video trenddeyken bu videonun 36 izlenmesi vardı. Yanlış söylemeyeyim bak. Kaç? 98 izlenmesi varmış. Özür dilerim, 36 değil. Bu video trendde 4. sıraya çıktı. Ve bu videonun 4. sıraya çıktığı andaki izlenmesi 98. Şu an tekrar bakıyorum. Şu anki izlenmesi. Aradan 2 saat geçmiş. 2 saat önce yayınlanmış video. Şu an anlattığım saat 14.32. 2 saat önce yayınlanmış. Şu an videonun izlenmesi 420 ve trendde 3. sıraya yükselmiş. Adalet nerede burada? Adalet yok. Kusura bakmayın. YouTube iyice boktan bir hale büründü. Bunu genelde söylediğim zaman hep YouTuber'ları suçlardım. Hep YouTuber'ların boktan yemesi. Onlar zaten bir yere kadar batırdı. Eyvallah. Fakat artık YouTube'un içindeki sistem, <clears throat> içindeki YouTube'u çalışan insanlar, YouTube'un algoritmasıdır. Bilmiyorum. Yani belki de trende para vererek çıkıyorsunuzdur. Belli bir reklam ücreti ödeyerek çıkıyorsunuzdur. Bilmiyorum. Fakat biz bu işi 5 senedir yapıyoruz. Bakın 5 sene az değil. 2012'den beri. 4,5 sene diyelim hatta. 2012'den beri yapıyorum. 1000 küsür videom var. Hatta 1100'e yakın videom var. Tam olarak size şimdi sayıyı da söyleyeceğim. Bir saniye. <clears throat> Şu an kanalda tam olarak 1081 tane video var. Bununla birlikte 1082 olacak. Ve eğer biz bu işi teker teker bırakıyorsak, bu işten teker teker soğuyorsak bunun sebebi YouTube'dur. Onların platformundayız. Video çekiyoruz. Çoğumuz geçimini buradan sağlıyor. Ve bizi kitlelere ulaştırmıyorlar. Bizi hak ettiğimiz izlenmelere ulaştırmıyorlar. Şöyle bir test yaptık. Arkadaş grubumla yaklaşık 13 kişiyle. Hepsi yeni bir Google hesabı açtı ve telefonlarını bağladı. Bakın yeni bir Google hesabı. Yepyeni. Sıfır. Yeni bir Google hesabı açtı ve hepsini oraya bağladık. Hepsi sadece benim kanalıma abone oldu. Leaf Gaming'e bakın, sadece Leaf Gaming'e abone oldular. Tamam mı? 13 kişi miydi, 12 kişi miydi ne? Yeni video attığımda WhatsApp grubunda bekliyoruz. Yeni videoyu paylaştım ben. Hatta söyleyeyim o videonun adını da. Hala yeni kanala gelmeyenler var soru işareti videosu. Bundan önceki video. Bu videodan önceki video. Paylaştık. İlk dakikada, tamam mı? Normalde ilk dakikada gitmesi lazım. İlk dakikada hiçbir şey yok. 5 dakika geçti, bir şey yok. 7 dakika geçti, ilk bildirim geldi bir arkadaşa. İlk bildirim 7 dakika sonra geldi. Eyvallah. Bekliyoruz. Aradan 3 saat geçti. 3 kişiye daha gitti bildirim. 3 saat sonra. Tamam, buna da eyvallah. Bu da iyi. Aradan 1,5 gün geçti. Diğer kimseye bildirim gitmedi. Diğer kimseye bildirim gitmedi. 1,5 gün sonra. Bakın videoyu paylaşmışım. 1,5 gün geçmiş ve 13 kişiden sadece 4 kişiye, 9 kişi, geri kalan 9 kişiye hiçbir şekilde bildirim gitmiyor. Şöyle bir şey var. Abone olmadıkları diğer insanlardan bildirim alıyorlar. Yani artık nasıl bir şeye döndü, ne oluyor, neler dönüyor hiçbir fikrimiz yok. YouTube, bizi duyuyorsan eğer, bu videoları izliyorsan bize yardımcı ol. Biz sana 5 sene yardımcı olduk. Türkiye YouTube'unu belli bir yere taşımaya çalıştık. Yani yabana atılacak insanlar değiliz biz. Bir şekilde ya bize yardımcı ol, ya bunu geri getir, ya gerçekten bildirimlerimizi herkese göndert. Video paylaştığım zaman ben istiyorum ki, hepimiz istiyoruz, videoyu paylaştığım anda 611.000 kişiye birden gitsin. Fakat ne ana sayfada çıkıyor, ne bildirim gidiyor, ne önerilenlere çıkıyoruz. Ya önerilenlere çıkmayayım. Tamam mı? Hak etmiyorsam eğer önerilenlere çıkmak, o videom iyi izlenmemişse çıkmayayım. Fakat bu insanlar bana abone olduysa ve bu insanlara siz bildirim atıyorsanız, yani atmıyorsanız bildirimi atın. Hepimiz bundan şeyiz. Abi bak şimdi 611.000 abonem var. 2 hafta önce attığım video. 2 hafta önce attığım video 21.000 izlenmiş.
Yapacak bir şey yok. Ama 1-2 saat önce paylaşılan video 400 izlenen, bakın düz 400, 400 bin falan değil. Düz 400, 4 0 0. 400 izlenen video şu an trendte 3. sırada. Trendte. Kimisi yeni açılan kanallar var. Bakıyorsunuz kanala 3000 abonesi var, 5000 abonesi var, 10.000 abonesi var. İstediği kadar abonesi olsun. Yani abonesi ne kadar düşük ne kadar fazla beni hiç ilgilendirmez. Fakat 3000 abonen var. Tamam mı? 3000. Bak 3000 abone var. Belli bir şirketle yakınlığı var. Ve bu adamın videosu trende çıkıyor. 100.000 izleniyor, 200.000 izleniyor. Benim kanalımın yarısı %50'si izlese 300.000 olacak. Yarısı izlese 300.000 izlenir benim bir videom. Günlük istatistiklere gelelim şimdi. Videoyu atıyorum. İlk saat, birinci saat 5000'i zor görüyor. Bakın 5000'i zor görüyor. Yani 5000 izlenmeyi çok zor görüyor. Sorarsanız ama 611.000 abonem var. Nerede? Hiçbirinin benden haberi yok. Millet beni bıraktım sanıyor. Bakın gerçekten millet beni hatırlamıyor bile. Çünkü uzun zamandır adama bildirim gitmiyor. Daha geçen gün Buca'da Şirinyer'de bir ortaokula gittim. Ortaokula gittim derken önünden geçiyordum. Çevirdiler beni. Abi fotoğraf çekelim falan. Bayağı bir kalabalık oldu. Bakın tam çıkışa denk geldik. Bayağı bir kalabalık oldu. Çoğu bana diyor ki abi kanalı bıraktın mı? Niye hiç video atmıyorsun? Ya bu çocuklar niye hiç video atmıyorsun derken izlemedikleri iki tane daha video vardı. Diyorum ki abonesiniz değil mi? Evet aboneyiz abi. Telefonlarınız var mı? Var abi. Bildirim geliyor mu? Bana geliyor abi. Kaç? 30 kişinin arasında bir kişi diyor. Bana geliyor abi diye. 30'da 1. İstediğimiz insanlara, bizde abone olan insanlara, bizi seven insanlara, bizi buraya kadar desteklemiş olan insanlara ulaşamıyoruz. Biliyorum bu videoda ulaşamayacak. Bu videoda ulaşamayacak. Şimdi şöyle bakın, bununla övündüğüm falan filan yok. Tamam mı? Kanalı bırakıyorum adlı video. 26 Şubat'ta attım. Yani bir ay önce attığım video. 463 bin izlenmiş. Bu video ilk 48 saatte, ilk 2 günde zaten 400 bin izlenmişti. Ve bu video trende çıkmadı. Trende bakıyorsunuz 30 bin izlenen adam trendte. Trende bakıyorsunuz 80 bin izlenen adam trendte. Trende bakıyorsunuz 400 izlenen adam trendte. Bu video ilk 48 saatinde 400 bin izlendi. 400 bin. Ve bu video trende çıkmıyor. Trende bakıyorsunuz hep aynı kişiler. Eyvallah. Aynı kişiler. Çünkü diğer videosu, bu videosu izlendiyse diğer videosu izlenebilir. O izlendiyse o izlenebilir. Okey, yerleşmiş bazı insanlar var. Bunlar trendten düşmüyor zaten. Bunlara hiçbir şekilde sıkıntım yok. Fakat yeni kanal açıyorsunuz. Yeni bir kanalınız var. Yeni bir şeyler yapıyorsunuz. Ve ama sizin hemen trend çıkmanız gerekmiyor.
Bu işi yapan insanlar gerçekten yapacaksanız zaten bizim yaptığımız gibi birazcık sabretmeniz lazım. Ben bir sene sonra kanal açtıktan bir sene sonra 1000 aboneye ulaştım. Şimdi insanlar 3 aylık kanallar affedersiniz 1 milyon abone oluyor. Ne farklı ne yapıyor? Farklı ne yapıyor? Tek soru soracağım soru bu. Farklı ne yapıyor? 3 ayda 1 milyon abone olacak kadar ne yapıyor? Herhangi bir sosyal medya geçmişi var mı? Yok. Tanınmıyor. Hani Vine fenomeni mi değil, Instagram fenomeni mi değil, Snapchat bilmem ne mi değil. Tanınmayan bir adam kanal açıyor. 3 ay geçiyor, 1 milyon abone oluyor. Benim 5 senede yapamadığım şeyi. Tamam, belki benim başarısızlığım da olabilir. Eyvallah. Gerçekten kendi başarısızlığımsa eyvallah. Ama hepimizden farklı olarak ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. O da oyun çekiyor, ben de oyun çekiyorum. O da aynı montajı yapıyor, ben de aynı montajı yapıyorum. Ama o 3 ayda 1 milyon abone oluyor. Ben 5 senede 600 bin abone oluyorum. Üstüne bir de kanalımı bırakacak seviyeye geliyorum. Gerçekten çok pis bırakacak seviyeye geliyorum. 400 izlenen adamları trendde görüyoruz. Daha ne diyeyim ya? Daha ne diyeyim? Karı Koca Ansiklopedisini izledim. O da saçmalama YouTube diye bir video çekmiş. Aynı şeyden onlar da muzdarip. Bir de şu şey olayına girmişler. Başka YouTuber'lar diğer YouTuber'ların isimlerini kullanarak etiketlerle trende çıkıyor bilmem ne. İşin ahlakı ve etiği kalmadı arkadaşlar. YouTube işinin ahlakı ve etikliği kalmadı. Nasıl kalmadı? Artık izlenmek için, abone için sadece para verilmiyor ya. Öyle düşünün. Bot atılma, hani bot artık eskidi onlar ya. Millet artık birbirinin üstünde nasıl prim yapabilirim? Nasıl diğerini kullanabilirim? Kendi videosunun ismini başka bir YouTuber yapan adam var ya. Buradan ateş etmek istemezdim fakat böyle yapan YouTuber'lara da ateş etmek istiyorum gerçekten. Ama şu anki asıl konum YouTube'a ateş etmek. Yapacak bir şey yok. Kanalım zaten yeterince battı. Başka da bir şey yok yani. Kanal zaten şu an %5 kitlesine anca ulaşıyor. %5'e ulaşmıyor pardon. Bakayım. Hemen yüzde hesaplama. Matematiğim kötüdür. 611'in 611 binin %5'i kaçmış? Hesapla. Pardon, %5'e ulaşmıyoruz. <laughs> 611 binin %5'i 30.500'müş. Hangi videom 30.000 izlenmiş son zamanlarda? Bakıyorum son 1, 2, 3, 4, 5, 6.
<clears throat> Son 6 videomdan bir tanesi 30.000 olmuş. O da 31.000. %5'e bakın, %5'e ulaşmış. %5'e. Son 6 videomdan sadece bir tanesi kanalıma abone olan insanların %5'ine ulaşmış. 5'ine. 5 yani %5. Bir tane video 6'da 1 %5'e ulaşmış anca. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Gerçekten çok kötü, sinirlerim bozuldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya oyun videoları belki atarım, belki atmam. Umarım bu sorun düzelir. Umarım YouTube birazcık daha YouTuber'lara özen göstermeye başlar. Birazcık daha YouTuber'lara böyle hani der ki ya siz YouTuber'sınız. Bu kadar abone yapmışsınız. 5 senenizi vermişsiniz. 1000 tane videonuz var. Size birazcık yardımcı olayım ya der. Yani sürekli trende adam sokmaktansa bunu yapmak daha fazla kazandırır bence YouTube'u. Hepinizi seviyorum. Bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Bu videoyu da kaç kişi izler hiçbir fikrim yok. İster izlensin ister izlenmesin. Yeni kanalıma bekliyorum hepinizi. Doğukan Gülal adlı kanal. Oranın algoritması birazcık daha iyi. Orada böyle %20, %30, %40'ı yakalıyoruz ulaşım olarak. O yüzden zaten bu kanalı bıraktım. Ulaşım olmadığı için. Orada en azından %50'ye kadar çıkıyor. %50'yi geçiyor hatta genelde. Oradaki o kanalıma bekliyorum sizi. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Saçmalama YouTube.